Gayet güzel anladığımı düşünüyorum ama konuşma açısından biraz daha kendimi geliştirmek gerektiğini düşünüyorum. Kendimi ifade edebilecek kadar yeterli olacağını düşünüyorum.
Hello Mersin Dil Kulübümüzde yarı yıl tatili için çocukların İngilizce seviyesine uygun 2 haftalık bir eğitim programı düzenledik.
Hello Mersin bünyesinde çocuklarımıza, lise öğrencilerimize, yetişkinlerimize İngilizce konuşma kulübü olarak bu etkinliği devam ettirmekteyiz.
Ortam güzel, çok ferah, çok güzel dekore edilmiş.
Eğlenerek öğreniyorum İngilizceyi. Tatilde de boş zamanım bayağı oluyor. Diğer günlerde gelmeyi planlıyorum.
Yeni arkadaşlar edindim. Hem eğlenip hem öğreniyorum.
Onlara bu özgüveni vermek de tabii ki bizim işimiz.
Haftanın 5 günü 6 grup halinde ücretsiz gerçekleştirdiğimiz programımızla ilgili detaylı bilgi ve iletişim için 0324 331 11 61 üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.